Yaradan ne güzel yaratmış seni. Dünya güzeli. Fransızlar gerçekten güzel bir ortam yaratmışlar. Bakalım neler var içeride arkadaşlar. <laughs> Uuu, şimşiyah, minicik. Çok güzelmiş bu, çok tatlıymış bu. Alışverişe gideceğim. Oradan da e, çekimlerimi yapıp eve döneceğim. Bu kırmızı patates arkadaşlar. Bakalım bu meyvenin ismini bulabilecek misiniz? Geçerken yine bir köy çeşmesine uğrayayım dedim. Biz de hemen birazdan buranın yakındaki çiftliğe gideceğiz. Hey merhaba, selam. Sen ne kadar güzelsin. Bir tane herhalde arkadaşlar. Başka arkadaşını göremiyorum. Ee, Fransa'nın bir köyündeyim. Bir e, çiftlikteyim. E, valla hem geyikler var hem tavuklar var. Bilmiyorum tavukları çekebilecek miyim şu anda? Çünkü kıştan dolayı, soğuktan dolayı kilitli yerlere almışlar. Gel bakalım sen, sen gel gel. Gel buraya gel. Diyor. Ah dünya güzeli. Canım benim, canım, canım çok güzelsin. Yaradan ne güzel yaratmış seni. Dünya güzeli. Evet, ayakları siyah. Gelin bakalım buraya. Dünya güzelleri. Hey, selam. <laughs> Ben de yiyecek bir şeyler bulacaklarını zannediyorlar. Hey, hey dostum. <laughs> Bende bir şey yok. <laughs> Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şunlara bakar mısınız güzelliğe? Hey! Allah yandım. Peşimi bırakmıyorlar. Evet, hemen bu yoldan geldim.
Böyle güzel bir restoran bu köyün içinde, çiftliğin içinde arkadaşlar. Çiftlik buradan başlıyor. Bunların hepsinde tavuklar var ama şu anda e, kış sebebiyle içerideler. Yol boyunca kümesleri, büyük kümesler devam ediyor. Hemen karşıda da restoran var. Orada da pişirip ya orada yiyorsunuz ya da evinize alıp götürüyorsunuz. Bakar mısınız güzelliğe? Çok güzel, tatlım benim. Çok güzel, çok güzeller bunlar. Hey! <laughs> Bende yiyecek bir şey yok ama. Bebişler. Uf, şu güzelliğe bak, şu güzelliğe bak. Tatlım benim. Senin ayağın mı acıdı annem? Senin ayağın mı acıdı? Hı? Evet arkadaşlar, valla ee, bir sürü küçük yavru. Uy, şunlara bakar mısınız? Evet, burada hemen bu Fransız köyünde arkadaşlar bir restoran. Evet, güzel bir ocak yapmışlar burada. Vallahi hepsi birbirinden tatlı güzeller. O kadar çoklar ki bakalım sevmeye çalışacağım. Ya güzel, gel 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 gel. Şuna bakar mısınız, şuna şuna. Şunun tatlılığına. Uuu, şimşiyah minicik. Çok güzelmiş bu, çok tatlıymış bu. Burada da arkadaşlar kahverengi olan var. Şöyle bakalım neler var içeride arkadaşlar. Evet, hemen girişte böyle kıyafetlerinizi bırakıyorsunuz. Çok güzel bir köy restoranı arkadaşlar. Hemen burada bir film izleme yeri var. Film de izleyebiliyorsunuz. Evet, hanımefendi burada hemen yan masadaki müşterileri için kahve, içecek hazırlıyor.
Bu ateşi harlamak için kullanılan bir alet. Bilirsiniz, birçoğunuz biliyordur mutlaka. E, madame, e, excuse-moi,
Il y avait à Saint-Denis, il y avait à Thoiry, il y avait à Collonges.
renverse. Oui.
Donc Collonges et Saint-Denis, c'était les mêmes.
Evet, ben de kendime bir sütlü kahve istedim arkadaşlar.
À Thoiry, c'est Ubu et
Vallahi ortam çok güzel. Sevgili arkadaşlar, kahve söyledim. Şimdi kahvemi içeceğim. Güzel bir gün, sisli, soğuk ama güzel bir gün. İnsanlar burada oturmuşlar, sohbet ediyorlar, keyif ediyorlar açıkçası. Güzel, sıcak bir ortam. Hem de ocağın başında öğlen vakti. Evet, burası da balkon kısmı arkadaşlar. Şu çok ilginç bir soba. Herhalde burada tavuk pişiriliyor arkadaşlar. Zannediyorsam şurada et tavuk pişirme yeri. Tütsüleyebilirler de. Güzel, sakin, sessiz.
Şurada bir havuz var. Şu anda boş. Fransızlar gerçekten güzel bir ortam yaratmışlar. Fransız köylüleri. E, tabii kendilerini çekmedim. Kalabalıklar aslında içeride. Oturuyorlar, sohbet ediyorlar. Yaklaşık yedi sekiz kişi kadınlı erkekli bir şeyler içip ocağın başında sohbet ediyorlar. Kış vesilesiyle tabii şu anda kalabalık değil tesis ama kesinlikle güzel günlerde gelinip çiftlik kısmında e, tavuk hem satın alıp evinize götürebiliyorsunuz. Bu terasta, bu güzel yerde yemeğinizi oturup doğaya karşı ailenizle birlikte yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Hemen arkamda gördüğünüz ocaklarda da odun ateşinde bu tavukları pişiriyorlar ve ikram ediyorlar. Böyle güzel bir ortam arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, şimdi restorandan ayrıldım. E, alışverişe gideceğim. Oradan da e, çekimlerimi yapıp eve döneceğim. Şimdi hadi bakalım alışverişe. Şuradan biraz ekmek alayım ben. Muz alayım biraz arkadaşlar. Bir İspanya'dan gelmiş. Bakalım bu meyvenin ismini bulabilecek misiniz? Bu meyvenin ismini bilenler bana yorumlara yazsın arkadaşlar. Hemen şuradan bir maydanoz alayım ben.
Bu kırmızı patates arkadaşlar. Hemen şurada nar var. Hazır pancar arzu edenler için. Hadi bakalım. Yolcu yolunda gerek. Lavabo açacağı unutmuşum. Şimdi gidip hemen acilen lavabo açacağı alacağım. Evet, yükledim eşyalarımı. Ben hemen gideyim. Lavabo açacağımı alıp geleyim arkadaşlar. Evet, sayılı dakikalar çabuk geçiyor. Ee, Fransa'nın köylerini, kasabalarını ve İsviçre'nin diğer kantonları, İtalyan kantonu, Alman kantonlarını da gezeceğim ve sizlere bunları mümkün olduğunca göstermeye çalışacağım. Ee, iyi ki varsınız, iyi ki benimle birliktesiniz. Abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sevgilerimi gönderiyorum.